Yazının icadından önce insanlar toplumsal hafızalarını sözlü kültürle birbirlerine aktarıyorlardı. Eski Yunanlarda mit ve efsaneler Türk vardı. Türklerde de ne vardı arkadaşlar? Ozan ve aşıklar vardı. Bu sözlü kültür tarihimiz için çok önemli ama biz bu sözlü kültürden elde ettiğimiz verilere çok da fazla güvenmeyeceğiz. Önce yazılı eserlere bakacağız. Daha sonra sözlü eserlere bakacağız arkadaşlar. Evet, gelelim yazının icadına. Hepinizin bildiği gibi yazı Sümerler tarafından milattan önce üç bin iki yüzlerde icat ediliyor. Bazı kaynaklar üç bin, bazıları üç bin iki yüz, bazıları milattan önce üç bin beş yüz diyor. Sümerler okullarına tablet evi adını vermişler. Sümerlerin bulduğu yazıya biz ne diyoruz arkadaşlar? Çivi yazısı. Çivi yazısı şekil yazısıdır arkadaşlar. Çivi yazısının ortaya çıkması şöyle. Sümerlerdeki zigguratta bulunan rahipler işte halk buğday getirdikçe kil tabletlere çeşitli işaretler koyuyorlar. Bu işaretler zamanla yazıya dönüşüyor arkadaşlar. Yani Sümerlerin kullandığı yazı şekil yazısı. Sümerlerden başka bu yazıyı kim kullanmış? Akkadlar, Babiller, Asurlar, Hititler ve Urartular da bu yazıyı kullanmış. Şu gördükleriniz zaten Mezopotamya uygarlıkları. Bunlar da Anadolu uygarlıkları. Burada önemli bir şey var. Anadolu'ya yazıyı Asurlar getiriyor arkadaşlar. Asurlu tüccarların Anadolu'ya yazıyı getirmesiyle Anadolu'da ne başlıyor? Burada çok önemli. Tarihi çağlar başlıyor. Evet, bu da Sümer yazısından bir örnek. Mısırlarda arkadaşlar resim yazısını buluyor. Hieroglif dediğimiz resim yazısı. Yani resimlerden oluşuyor. Sümerlerinki şekillerden oluşuyordu. Mısırlarınki resimlerden. Bunlar papirüs ve fırça kullanıyorlar yazılarında. Arkadaşlar bizim için en önemli nokta Fenikelilerin alfabesi, alfabeyi bulması. yirmi dört sessiz harften oluşan alfabeyi buluyorlar. Yani yazıyla alfabe aynı şey değil. Mısırlar ve Sümerler bazı şekiller kullanırken bunları alfabe haline getiren kim arkadaşlar? Unutmayalım. Fenikeliler. Yani tarihte ilk defa alfabeyi kim kullanıyor? Fenikeliler. Bu alfabe daha sonra gelişerek bugünkü kullandığımız Latin alfabesine dönüşüyor. Bununla başka, bunlardan başka ilk kez Bergama'da hayvan derisi üzerine üretilen parşömenler birleştirilerek kitap haline getirilmiş. Çinliler de ne yapıyorlar? Tekstilden kağıt yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar da yazıyla ilgili diğer bilmemiz gereken şeyler. Evet, bu da Mısırların kullandığı resim yazısı. Gördüğünüz gibi harfler şekil, resimlerle ifade ediliyor.